Beyaz ipek gibi yağdı kar. Bir kız kardan hafif adımlarıyla yürüyüp geçti hayal içinde. Arkadaşlarımı düşündüm, sevgili şeyleri. Sanki her şey bizimle var ve bizimle olacak. Şarkılar çaldı odalarda. Bütün insanları sevmek gerektiğini düşündüm. Düşmanlarımız dışında. Düşmanlarımız çünkü sevgiyi yok ettikleri için düşmanımız oldular beyaz, ipek gibi yağdı kar. Bir kız kardan hafif yüreğiyle geçip gitti güvercinleri anımsatarak. Uzaktaki şehir uykuya dalmıştır şimdi. Düşündüm bir bir kardeşlerimin ne yaptıklarını. Beyaz, ipek gibi yağdı kar. Bir kız kelebek adımlarıyla geçip gitti karın üzerinden. İnsanlar kendi şarkılarını, kendi hayallerini taşıyorlar çağdaş şarkılar gerekli onlara. Hem hayatlarının derinliklerinden söz eden, gerçekleştirilmiş, gerçekleştirilmemiş duygularından hem kavgaya ateşleyen, somut, anlaşılır, akıllı şarkılar. Beyaz, ipek gibi yağdı kar, acılarla dolu bu dünyaya, insafsızlık, vahşet, hala güçlü ve hala iktidarda insanlar ölüyorlar, kep genç, sımsıcak ölüyorlar sanki ölmüyorlarmış gibi. Bir yandan sürüp gidiyor hayat, bir yanda tel örgüler, parmaklıklar, beyaz, beyaz ipek gibi yağdı kar, yağdı kirpiklerini bir kızın, yağdı mavi bir nehre, otobüslere, ağaçlara, evlere, içimden okşadım onu, içimden okşadım onu, kelebek adımlarını yanımdan geçen kızın. İstedim ki daha güzel olsun şu dünya. İstedim ki beyaz ipek gibi yağan karın altında bitsin artık bu sürüp giden alçaklıklar. Bir bebek, bir bebek ölüm tehdidi altında yaşamasın beşiğinde ve paramparça olmasın sımsıcak, capcanlı yaşayıp giderken insanlar. Bırakın, bırakın beyaz ipek gibi yağan karın altında hayallerimiz olsun yaşayalım özgür, güzel, düşünceli. Anlatalım düşündüklerimizi birbirimize. Sevinç egemen olsun her yerde insanca bir kaygı. Beyaz, beyaz ipek gibi yağdı kar. Yağsın, yağsın dünya daha güzel olacak. İnanıyorum buna. Bir insan kalbinin güzelliğine, çocukluğuna, sonsuz vesaretine, olanaklılığına inandığım kadar.